Abi yolda çevirme var, kaldık burada.
Camı aç. Camı aç, camı.
Oo memur bey, selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Alkol aldık mı?
Efendim?
Alkol aldık mı?
Asla ağzıma sürmem. Nefret ederim. Bana sorarsan da dünyadaki bütün kötülüklerin hepsinin ne anasıdır? Her şey de oradan, içkiden çıkıyor.
Ehliyet ve ruhsat çıkar, in bakalım aşağı.
İnerim. İniyorum. Pardon. Başım döndü gibi oldu. Kusura bakmayın amirim, buyursunlar.
Emin Aydınay.
Efendim, benim.
Emrah. Üfle bakalım şunu.
Aa, bunlar yeni çıktı ha. Güzel olmuş ama. Şu şekilden üflüyoruz değil mi?
Ya üfle şunu.
Tabii tabii tabii, hemen.
İçine çekmeyeceksin. Üfle.
Nasıl?
İçine çekme, üfle.
Ha. Amirim sen öyle üfle dedin bana. Ben onu yanlış anladım o anda. Üflüyorum. Benim bir dakika, benim üflememe hakkım yok mu bunu? Yani bir sürü insan hakları var. Doğru mu? Hayvanların bile hakları var. Bile derken yanlış anlamayın. Hayvanlara karşı saygımız sonsuz. Hayvanların da hakları var. Benim bunu üflememeye hakkım mı var mı?
Ne oluyor? Üflemem diyor.
Aşk olsun sana amirim. Ben böyle bir laf konuşmadım. Üflemem diye bir şey demedim. Dedim ki üflememeye dair bir benim vatandaş olarak bir hakkım var mı? Yok mu? Yanlış anlamayın. Boynumuz kıldan ince. Ben bunu üflerim.
Tamam hadi üfle.
Üflüyorum. Hazır mıyız?
Sıfır. Sıfır koyalım.
Ben sana dedim amirim. Ben içmem. Yani yalan yok, arada bir içeriz tabii de. Benim arada ayarlarım kaçıyor. Yani sarhoşluktan değil aslında. Yalnızlıktan. Anlatabiliyor muyum? Kafa benim biraz karışık. Müsaadeniz varsa ben gideyim.
Tamam, iyi yolculuklar.
Kolay gelsin.